Evet, yine ilçemizin yenilen bitkilerinden bir tanesi yemiş. Evet, görüyorsunuz, bunlar domates değil, sakın yanlış anlamayın. İlçemizde yetişen değişik bir türe ait yemiş. Yemişen diyoruz biz buna halk dili arasında. Evet, çocukken biz bunlardan çok yerdik böyle ilk öğretim çağlarında. Evet, bu gördüğünüz şey domates falan değil yani, sakın yanlış anlamayın. Burası Samsun'un Kavak ilçesi. Divanbaşı değil. Güven Göleti'ndeki bitki örtüsünde bulunan bitkilerden, verdiği meyvelerden bir tanesi yemiş. Evet. Genelde bu yörede yaşayan insanlarımız bunun çok iyi bilirler. Görüyorsunuz. Evet. Yemiş. Domates falan değil bu. Kimse yanlış anlamayın sakın. Domates falan değil. Yemiş bitkisi. Evet, Latince ismini şu anda hatırlayamadığım için söyleyemiyorum. Evet, bu bitki bizim ilçemizde yetişiyor. Tabii bu coğrafik alanda büyük bölgesel olarak bu bitkiden bulunabilir. Amacımız burada ilçemizde bulunan bir bitkilerin tanıtabilmek. Evet, görüyorsunuz. Kavak'ta çok uzakta olan vatandaşlarımız da, Kavaklılar da bir nebze olsun buraları hatırlamış olurlar yani bu şekilde.